Ya Eren senin de bak zaten ismini gördükçe triggerlanıyorum. Kim ne attın lan acaba? Ha, Kurtlar Vadisi şey değil mi? Gerçek hayatta kimler bu adamlar? <laughs> Ha, beni sabah alsınlar, operasyonla alsınlar beni amına. Bu ne lan? Yorumlar iyi gibi duruyor. <laughs> İnşallah iyi değildir. Kanala mı gireyim? Ya Taha'ya diyorum bana da böyle şarkılar hep. Taha gidiyor peşmerge müziği koyuyor bana amına koyayım. Nerede buluyor bir tane peşmerge müziği? Beni ona gülüyor bile amını siktiğim ya. Ben diyorum bana da yap bir şeyler de atalım Spotify'a, mavi tik alalım. İlla gidiyor buluyor bir tane terörist müziği amına koyayım. Ay Sezel küvette 80. İnce bir şakadır anal şey. <laughs> Furkan bir iki gün mental istirahate çekildi arkadaşlar. Gelir yarın veya diğer güne gelir.
Asarın balini da gel salini salini. Asarın balini da gel salini salini. Adam cebinde taşır senin gibi gelini. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini.
Ne güzel söylemişim. Ne güzel söylemişim ama. Ton yanlış. Onu nasıl ayarlayacak? Onu yapamaz oğlum.
Adam cebinde taşır da senin gibi gelini.
Yok lan, ton yanlış değil. Ağzına sağlık, eyvallah. Bok gibi söylemişsin. Ya ama şarkının temelini dinleyin ya.
O Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye.
Beyler gülün geçin amını sik. Biri diyor gırtlağa kadar almışsın.
O Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Anan seni veriyle bir vapur Asiye.
Ya şunu Tuğkan abi yapsalar amınız yırtılana kadar gülersiniz. Amını siktirim. Ton yanlış mı? Ya bu siktiğimin yapay zekası zaten nasıl amına koyduklarım. Düzgün düzgün şarkı bu.
Anan seni veriyle bir
Ya emeği yok toparlayamıyorum.
Bu şehir yeni tap gönül, girdapta metap gönül. Bu şehir yeni tap gönül, girdapta metap gönül.
Feleğin bir soyu var, su değil ki hesap günüm, su değil ki hesap.
Telif yedin mi lan? Amına koymuşlar, telif yemiş. Abi harbiden küvette seks meks ha, o şarkılar değil mi?
Feleğin bir soyu var.
Taha'nın bak mix mastering yaptırdığı şarkıyı dinleteyim ben size. Çok uğraşılmış bir Ai cover.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olma. Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Amına koyayım, bekleyin bir saniye bekleyin.
Eğer bu soruların cevaplarını milletimizin huzurunda Baykama dikkat. Amasız, fakatsız, lakinsiz, samimiyetle ve açık bir şekilde verirse biraz önce de söylediğim gibi kendisiyle ilgili tutumumuzu gözden geçireceğiz. Aksi takdirde yalancıdan siyasetçi olmaz demeye, yalancıdan genel başkan olmaz demeye, gavurun kılıcını çalandan adam olmaz demeye, kendi ülkesini başkalarına şikayet edenden vatandaş olmaz demeye, karikatür tiplerin hezeyanlarına millet mahkum edilmez demeye, kifayetsiz muhteristlere ülke teslim edilmez demeye devam edeceğim. Level C5 yok baklava ama görüntü harbiden kapbaba. Selam var büyük bütün sonlara çiçeğe ekilin bebeğim yaprağı.
Pişman değilim. Abi Taha'nın bana yaptırdık, dur bir tane o dediğimden bulayım da bir tane amına koyayım. Bu aman bak.
Dello lo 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 lo.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum amına koyayım. Bunlardan yapıyor bana. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Dinletemiyorum da ne olduğunu bilmediğim için dinletemiyorum. Kürt olmuşum abi. Taha beni yapay zeka ile Kürt yapmış.
Her şey yolunla başlar, dine yolunla yaşlar. Her şey yolunla başlar, dine yolunla yaşlar. Kurtlar kuşlar açılar, sikile der dağlar taşlar. Kurtlar kuşlar açılar, sikile der dağlar.
Ya bir sus be kardeşim, ben bitireyim ya. Ya Ertem. Ya Ertem bir baksana şuraya ya, bir sussun ya.
Ne yapayım sen?
Ne yapayım, kafam atayım ya.
<laughs> Evet güzel, evet güzel zamanda geldi. Evet yani
Alevler yanar Hatice'm, ne ateş var.
Ne de duman olma, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman.
Yani amına koyayım. Güzel olsun olsun. Gavat yap. Yani Ta yapıyor bir de mix, bak Ta'nın yaptığı kötü oluyor. Bir de gidiyor ona mix mastering yapıyor. Daha da kötü oluyor amına koyayım. Hani kötünün de kötüsü. Elif dedim mi bir dinleyeyim bakayım ya. Ananı sikeyim. Elif dedim iyidir. Yani kötü olan şarkı, aleykümselam hoş geldin. Kötü olan şarkıyı mix mastering'de daha da kötü yapıyor. 51 açacağım. Sakin. Şşş, şşş.
Elif dedim ne dedim o. Kız ben sana ne dedim?
Ben Elif demeyeyim mi? Ben var ya yayınlarda bu arada 10 kere falan Elif dediğimi söylemişimdir. Oradan alsalar. 11. abonelik. Durukan kesene bereket, teşekkür ederim. Oradan alıp sen daha iyi.
Kuş kanerdi.
Kuş kanedi kalem ol. Yok. Benim seste sıkıntı varmış ya. Benim ses kötüymüş chat. Yani o bununla alakalı değilmiş ya. Ben yanlış. Sırf şu foto için izlemiyorsak. Ana ne avradın oğlum, benim fotolar bayağı kar. Senin ses mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ ol. Sağ ol oğlum.